Oyun mu oynuyorsun? Aa, oyun hamuru.
Evet abla, tadı da çok güzel.
Ne? Tadı güzel oğlum. Sen ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Mustafa'nın maceraları. Ya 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 ya.
Oyun mu oynuyorsun? Aa, oyun hamuru.
Evet abla, tadı da çok güzel.
Ne? Tadı güzel oğlum. Sen ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Oyun hamuru yenir mi?
Abla sen de yesen çok güzel.
Ya iyi misin? Oyun hamuru yenir mi Mustafa? Sen kafayı yemişsin.
Tadına bak bir, çok güzel.
Ya sana bir şey olmadı. Ben de mi yesem acaba? Ama hayır ya, oyun hamuru yenmez. Ya Mustafa ne yapıyorsun? Oyun hamuru yenilir mi ablacığım?
Abla bu çok güzel. Çilekli tadı var.
Çilekli mi tadı var?
Bu yemek.
Ben mi yesem acaba? Ama hayır ya, oyun hamuru yenmez. Sen bana bak bakayım. Ateşin falan var mı senin?
Aç ablacığım.
Ama ondan vermeyeceksin değil mi? Hı, tamam. Aa! İnanmıyorum. Bu gerçekten de yenilebilirmiş. Tadı böyle karpuzlu, çilekli gibi.
Çünkü ablacığım annemle ben yaptım bu oyun hamurunu. Bu yenilebilen oyun hamuru.
İyi o zaman ben de yiyeyim. Aynı sakız gibi.
Karpuz tadı gibi.
Mükemmel. Karpuz da böyle. Hadi yiyelim.
Bir oyun hamuru yaptık. Oynanabiliyor, yiyebiliyor.
Evet, mesela ben şöyle hem yiyorum hem de Mustafa oynuyor. Mükemmel. Siz de tarifine bakmak ister misiniz? Hadi kaydıralım.
Arkadaşlar hamurlar çok güzel.
Evet arkadaşlar, gerçekten de çok güzel oldu. Şimdi hem yenilebilen hem de oynanılabilen oyun hamuru tarifimize geçelim. İlk olarak böyle bir tenceremize böyle bir miktar su koyduk arkadaşlar. Ardından bir tane tabak alıyoruz. Evet, tabağımı aldım. Böyle bir pakette gördüğünüz gibi jelibonu aldık. Böyle biz ayıcıklı kullanıyoruz. Ardından bu böyle altındaki suyun buharıyla yavaş yavaş erimeye başlayacak. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş erimeye başlıyor. O sırada da arkadaşlar onu karıştırmak için gördüğünüz gibi bir adet demir kaşık aldım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde yavaş yavaş erimeye başladı. Zaten hemen eriyecektir. Böyle bir yarım dakika falan gördüğünüz gibi böyle bayağı eriyor. Şöyle arkadaşlar gerçekten mükemmel.
Ablacığım muhteşem görünüyor.
Evet Mustafa gerçekten muhteşem görünüyor. Bakar mısın şuna? <gasps> Mükemmel.
Saran gibi ağaç.
Evet arkadaşlar gerçekten slime gibi böyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bordo bir gıda boyası kullanacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle gördüğünüz gibi hiç tanecik kalmayacak bir şekilde eritiyoruz. Ve arkadaşlar tamamen tanecik kalmayınca böyle bizimki bayağı eridi. Böyle bir çay bardağı, hatta yarım çay bardağı suyunu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi sıcak olması gerekiyor. Buraya da dikkat edelim. Evet, yarım çay bardağı sıcak suyumuzu da ekledik. Böyle yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Böyle bolca birbirine karışması lazım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bolca eridi, su gibi oldu. Şimdi gıda boyasını ekliyoruz. Böyle bir iki damla ekleyeceğiz.
Rengi muhteşem.
Evet arkadaşlar, burada gıda boyamızı da bir 3 damla falan damlatıyoruz şöyle.
Çok güzel.
Efendim, bence de mükemmel. Evet, biz biraz daha kullanacağız çünkü az geldi.
Sanki kırmızı gibi oldu.
Evet, gerçekten bordoydu ama kırmızı gibi oldu. Evet, biraz daha koyduk arkadaşlar çünkü az oldu. Böyle 2 damla falan daha koyduk.
Şimdi karıştırıyoruz.
Evet, şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenarlarındakini de alalım.
Şimdi de ablam karıştırdı.
Evet, bol bol karıştırdık. Rengi böyle mükemmel bir renk aldı. Şimdi arkadaşlar biz mısır nişastası kullandık. Şöyle nişastayı siz de yavaş yavaş ekleyerek karıştırın. Evet.
Ablam harika olacak bence.
Bence de Mustafa, zaten karıştırdıkça rengi daha çok ortaya çıktığı için biz böyle bol bol karıştırıyoruz.
Mükemmel.
Evet arkadaşlar, şöyle işte kıvam alana kadar siz göz kararı koyun. Böyle bir miktarı yok nişastanın. Evet, şimdi böyle bayağı katılaştı gördüğünüz gibi. Zaten nişasta koydukça katılaşıyor da.
Evet.
Arkadaşlar böyle bayağı katılaştığı için artık ben de elimle yapmaya başladım. Ve bayağı karıştı gördüğünüz gibi. Bayağı da katılaştı. Şimdi oyun hamurumun tadına bakıyorum ve gerçekten mükemmel. Böyle karpuzlu sakız gibi oluyor. Aynı sakız tadı var. Siz de denemeyi unutmayın arkadaşlar. Artık ele yapışmamaya da başladı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.